Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte havuz açacağız.
Bugün sizlerle birlikte havuz açacağız.
Açın bakalım.
Alev Kalesi ile birlikte.
<laughs>
Hadi aç lan.
Açılmıyor.
Alttan açabiliriz belki de.
Oo.
Zeki.
Bıçaq yoxdur köşədən kəsə.
Yok, bizim masamız var.
Bizim
Elman get onu gətir açaq.
Dur, makas vardı. Aha.
Hə, atdı bura.
Ne?
Gəl. Yavaş yavaş gözünüzə başınıza girer. Dikkat edin. Sadece bantı kes tamam. Əli çək. Ha, öbür tərəfi də kəs.
Altı kal. Ha.
Ha, vermə bıçağı.
Oo, açıyorum. Uy!
Əli hardan aldı şeydi ben?
Ben dartırım.
He?
Atasınınkini deyir.
Ata, ata için şeydi.
Uy! Kutusu böyle arkadaşlar.
Ata ki buradan ayrıydı.
Türkiye'de bin beş yüz T L aldık.
Aba şəkil çəkirik, durun.
Ama
<laughs>
ama Azerbaycan'da elli